Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane fıstığımız olmalı. Ve şimdi buradan dönelim. Dönüşlerde bu, bu sefer eksiltme yaparak başlayalım. Buraya bir tane kapatmadan yanına bu şekilde ikisini kapatıyorum. Tekrar buraya bir tane aşağıya, yan tarafa üçünü tekrar kapatıyorum. Buraya bir, aşağıya ve bu noktaya yine üçlü kapattım. Evet, şöyle sayalım. bir, iki, üç tane üçlü kapattık ve devam edelim. Bir tane daha kapatacağız. Üçlü kapatıyorum. Evet, bir, iki, üç, dört tane kapattık. Şimdi siyah ipimiz olması gerekiyor. Buraya sabitleyelim. Bir zincir yapalım. Bir tane daha yaptım. Buraya tekrar bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve yan tarafa. Bu şekilde tığımda üç tane siyah var. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane bırakıyorum. Siyahı bıraktım. Kremi aldım, aşağı yapıyorum ve yan tarafa bu şekilde iki krem, bir siyah. Yine üçünü kapatalım. Sıra sonuna kadar üçlü kapatarak geliyoruz. Kesinlikle arttırma yapmadan sıramızı tamamlıyoruz.
Bu şekilde üçlü kapatıyorum. Evet, siyah ipimizi artık kesebiliriz. Buraya bir aşağı yapıyorum. Bu şekilde üçlü kapattım. Bu şekilde bu sıramda böyle tamamlandı. Burun kısmında böyle yaptık. dört tane, iki tane ve dört tane. Şimdi buradan dönüyoruz. Üçlü kapattık. Arttırma yapmadan dönüyoruz. Yine eksiltme yaparak başlayacağız. Evet, bu şekilde düz olarak örmeye devam edelim. Sıra sonunda artırma yapmadan bir sırada düz örelim. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim ve bir sıra düz olarak yapalım.